Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun 26. bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Allah, korktum lan. Bot öyle de gelme be kardeşim. Biraz kendini belli et lan. Çok korktum lan bir anda öyle ses gelince. Nerede oğlum bu bot? Yok bir daha. Aa, burada. Evin içindeymiş. Oğlum şu arabaların orada galiba adam gördüm lan. Bir saniye. Evet, direkt adam var orada. Şuradalar abi direkt. Bir saniye. Abi kalkan attı ya. Ulan bir tane nak alabilsem güzel olacaktı da. Alamadık nakımızı. Adamlar direkt şurada. Neyse ben buradan gidiyorum arkadaşlar, uğraşmayacağım. Abi sağ gatka direkt dolu. Çok fazla adam var ya. Gidecek pek fazla bir yer yok. Çok sıkıntı. Aa, direkt bana sıkıyor adam. Hayır hayır kanka, sal beni. Salın beni. Oy, hareketi kes. Aa, bir tane adam gördüm direkt önümde abi, bir saniye. Solda bir yerdeydi lan adam. Aynen oraya bir yere yattı galiba. Yani bilmiyorum. Bir safe'i bekleyeceğim öncelikle de. Allah, sağda var. Oy. Vallahi biz buraya kafaladık abi. Burası safe'te bir de. Oynarız burada arkadaşlar birazcık. Burada boş galiba lan. Aynen boş gibi. Ben bunun bir üst katını alayım. Şu bombaları falan ver bana. Orada bir tane yatan adam vardı ya. Şurada bir yerde. Oha, ne oluyor? Neler oluyor? Çok fazla ses var. Çok sıkıntı. Lan ne oluyor gerçekten? Bir dakika, her yerde adam var. Şuralarda da birileri var. Şunun bir kafasına vuramadım. Nasıl lan? Aa bak şurada var bir tane nak. Güzel. Onun killini aldık. Şurada bir tane adam vardı ya. Şu çalılardan pek bir şey göremiyorum da. Onu bir vursam çok iyi olacaktı. Şuralarda bir yerde yattı o adam ama. Nerede acaba? Aa, buralara smoke'lar atılıyor. Her yerden ses geliyor şu anda. Çalılar bayağı bir önümü kapatıyor. Pek bir şey göremiyorum ya. Yani biz güzel pozisyondayız aslında şu an ama buralara kafa gelecektir abi. Kesin gelecek yani. Araba geldi bile abi bir tane. Tamam. Direkt öne kafaladı bir tanesi. Buggy ile geldi bir de. Aha, bir daha geliyor. Arkadaşları bu galiba. Oy. Arkadan da çok fazla sıkan var. Çukurda fight var galiba. Geldi biri. Lan nereye geldi? Ha, şunun içinde, tamam. Okey. Bir bomba atacağım oraya. Aga şu bombayı bir tutsanıza. Patlar mı? Patlamadı. Çok problem ya. Efsane kasıyor bu arada şu an. Çok fazla adam var. Arkadan da biri geliyor. Evet. Buradan da biri geliyor. Aga bu ne? Kaç kişisiniz? Çok saçma. Bir dakika, ben bir arabayla şu tarafa geçeceğim abi. Tamam. Oy, bombalar geldi. Üzerime mi oynuyor onlar?
Onu vursam bile yani çok kötü. Abi kaç kişi var ya? Küçücük alanda kaç kişi var? 8. olduk. 20 puan. Abi son 14 kişi kaldı. Nereye gitsem diye şöyle bir bakıyorum da şuradaki çukura galiba oynayacağım ya. Neredeydi oğlum o çukur? Aa pardon. O çukur safe'ti değil de şöyle bir tık daha sollu gidebiliriz. Evler de boş gibi gözüküyor. Evlere de oynayabilirim. Bakalım. Aa solda adam var abi. Solda birini gördüm direkt. Lan adamlar direkt buradaydı lan. Neyse durmayacağım. Devam edeceğim arkadaşlar. Fight atmayalım bunlarla. Bunlar da safe değil ki. Ne yapıyorlar acaba? Çok merak ettim ya adamları. Bunların bir tık önüne geçsek nasıl olur acaba? Şurada bir durayım abi. Gazda kalacaklar. Geliyorlar. Tamam. Lan hayır. Ev tarafı sıkıyor. Diğeri de gazı öldü ha. Vallahi buradan çıkabilirsem 10 numara olacak. Oradan killimizi aldık ama. Şu ön tarafa mı oynasak acaba? Yok yok yok, oraya da oynamayacağım. Safe'i okey, buralara attı. Burada direkt dursam. Evet, burada safe'teyiz. Buradan devam edebiliriz abi oyuna. Şu evlerde de bir sürü araç gözüküyor. Oralarda adamlar var abi. Aa adam. Oğlum adam burada lan. Çok güzel baygın. Ama killini alamam ya. Sıkıntı bir tık. Şöyle arabayı da şöyle koyayım da onu oynayamayız abi. O adam var ya, oradan bana bomba atabilir ya. Aa, killini aldım. Bu tek başına geldi herhalde orada. Arkadaşlar olmayabilir. Yani vardı arkadaşları, başka bir yerde olabilir. Yine de dikkat edeceğim tabi oraya. Allah ödüm koptu lan. O ne? Nereden sıktılar lan onu? Şu evlerden falan mı sıktı acaba? Bilmiyorum. Anlamadım. Aa bir tane araba geliyor abi. Bu arada alanda kapanmak üzere. Şuradan oynuyorlar arkadaşlar. Bir bakmayacağım. Yani sıkmayacağım daha doğrusu şu anlık. Bakalım ne yapacak adamlar. Oğlum, ne yaptı lan onlar? Aha sağlı var direkt. Sağlılar şunun içinde. Aha. Oğlum ben bir tık şuradan açılsam onları vururum galiba lan. Bir dakika. Burada var direkt. Aynen. Bunları alabiliriz. Hadi be. Canı çok az. Lan ya. Tekrar bir geri çekileceğim. Ya abi onu da alsaydım çok güzel olacaktı. Alan bir kapansın da ona... Lan burada var. Lan kalkan at. Kalkan gitmedi ilk başta. Saçmalığa bak. Ölüyordum. Şu kiti bir basayım. Yani yine de hiç hoş değil. Hiç hoş değil ya o hasar. İnanılmaz fazla yedik abi. Şuraya bir geçeyim. Tamam. O bana sıkan nasıl sıktı ki o kadar rahat? Sağdakilerin arkadaşı büyük ihtimalle. Yoksa ölmesi lazım ya. Bilmiyorum ya. Dikkat edelim. Oo, safe zone bir tık kötü. Şuralara doğru oynamam gerekecek.
Abi neler oluyor burada? Bak bak şu yakında var bir tane. Evet evet. O yakındaki çok sıkıntı da ben bir araçla hamle yapacağım abi. Şu an bunu denemem lazım. Aha bana sıkıyor direkt. Yoksa şansım yok yani. Aa, hasar yiyor, hasar yiyor abi. Güzel. Diğer taraftan hasar yedi adam. Şöyle bir tık daha sola geçelim. Buradan belki bir şeyler yapabiliriz. Nak var lan orada. Bir dakika. Oy baydım onu ama. Hoş değil. Kanka beni sal be. Sen hani diğer adamlara baksan daha iyi olmayacak mı? Okey canımızı bastık. Kalkan attı oraya da. Aha killimi aldım. Çok iyi. Diğerini vurdular galiba. O yüzden geldi kill. Şuralarda da bir şeyler oluyor. Hemen bir enerji daha basalım. 34 saniye var. Yani nereye oynayabilirim ki abi ya? O adamların olduğu yer safe mi? Bir dakika. 185 metre. Aynen. Orası biraz iyi gibi. Aa burada var bir tane. Ay. Hayır. Araba patlarsa bitti işim ya. Araba patlarsa gerçekten bitti işim. Bu arada o sağdaki adam galiba ölmemiş ya. Ben öldü sandım da. Bilmiyorum yani şu an nereye gideceğim abi. Çok problem. Bakıyor mu? Şöyle bir bakayım sonuna kadar da. Evet orada adam var. Hadi abi bir pik at bana. Bir pik at ya. Gaz geliyor abi. Öldük. Çok zor. Vallahi çok zor. Ama denemem lazım. Bir dakika. Şuraya kadar bir gireyim. Aa, burada yaşayabilirim birazcık. Evet. Burada yaşanır ama mermim az. Sonra şeyim de yok. Yeleğim de gitmiş. Şöyle bir bombalayacağım abi orayı. Aha o da bomba atıyor. Lan gelmesin o bomba. Aga şu bombalara bir... Bombalarım niye gitmiyor ya? Hepsini attım valla. Burada var. Güzel. Bunu da aldık. Bir tık şuraya ilerleyeceğim. Abi yelek gitti ya. Yeleğim yok. Solda. Nerede lan bu? Bomba geldi. Nereye geldi o bomba? Öne. Baygın. Solda var bir tane daha. Mermim bitiyor abi. Alamam. 10 mermiyle alamam abi burayı. Son takım ya. İkinci olacağız arkadaşlar. Aga. Şurada. Tamam. O da baygın. Artık mermimiz yok. Şunun bir killini alsaydım var ya. Çok sıkıntı abi.
Yok yani. Burayı alma ihtimalim o kadar düşük ki. Yani düşük de değil, imkansız yani şu an. Vallahi imkansız yani. Aha, kilim geldi. Güzel. Kilimizin gelmesi iyi oldu da. Şöyle molotofum var. Var ya, safe avantajı da bendeymiş ya. Safe avantajı da. Safe de bizdeymiş gerçekten ama yine de 1 vs 4 olması bir yana, mermim kalmam bir yana çok iyi dayandık bence. Bayağı iyi oynadığımızı düşünüyorum açıkçası. 25 puan. Lan sağda kalkanlar var. Adam olabilir orada, hafif de kastı. Derken soldan adamlar çıktı. Okey. O zaman sağdan gideceğiz abi. Şu an alana girmem lazım çünkü. Burada çok fazla kalkan var. Bir şeyler yaşanmış burada da şu an adam yok galiba abi. Hafif kasıyor hala ya. Kesin yakınlarda adam var. Şeyde adam gördüm direkt. Gatka'nın orada adam var abi. Sağdan araba gidiyor bu arada. Yani buralarda bir yerde bir durabiliriz gibi de. Solda da bir araç gördüm aynen. Mantar tarafı da dolu. Direkt dümdüz devam edelim ya. Sağda bir araç. Lan. Hayır. Durarak hata yaptım. Devam etmem lazım. Çok kötü yerde durduk ya. Şeyde de dolu abi. Mantar da dolu. Nereye gideceğimi bilmiyorum şu an. Şöyle bir tık yukarıya çıkayım diyeceğim. Oy, evler de dolu. Bu ne oğlum, her yer dolu ya. Şu kulübeye gitsem. Kulübe safe'te değil. Şurada bir duralım ya. Evet. Burada birazcık duracağım abi. Çok az burada geçirebiliriz. Sonra birazcık ilerleyebiliriz bir yerlere. Bak sağda da bir smoke var. Orada adamlar var galiba. Şurada buggy var abi. Şurada adam olabilir direkt. Pek de sıkmak istemiyorum şu an ya. Yerimi belli etmemek için. Çünkü her taraf dolu abi. Çok kalabalık. Bak şurada da biri var direkt önde. Onu gördüm. Zaten mantardan haberim vardı da. Benim nereye... Aha, bomba geldi oğlum bana. Bu adamlar beni biliyor ya. Evet. Allah. Sol. Ne? Gördüm. Şurada. Okey. Tamam. Bunu indirdik. Çok güzel. Bir tane eksilttik oradan. Şu sağdaki smoke bitmiyor ha bu arada. Daha yeni yeni geçti. Aha, adam araba almış ilerliyor. Biz nereden gireceğiz safe'e ya? Bak bir tık daha şuradan girebilir miyim acaba? Sağdan araba atıp bir tık cover yapıp belki girilebilir. Acele etmeyelim abi. Mantarın üstünde de adam vardı bu arada. Şu evden sıkanlara da bir bakmak istiyorum ama mantar beni salmaz ya. Şöyle bir gittim birazcık solda. Aa bak şurada var bir tane. Tamam. Güzel. Bir tane daha baydık oradan. Bir tane daha diyorum da daha ilk baygınım. Neyse, problem yok. Tamamdır. Kilimizi de aldık oradan. Güzel. Oğlum buradan iyi çevirdik ha oyunu. Çok kötü yerden girdik safe'e ama bayağı iyi çevirdik. Ama tabii daha hiçbir şey için konuşmak için erken değil abi. Gideceğim yerler çok problem çünkü. Abi artık gaz geliyor. Çıkmam gerekiyor. Şuralara doğru ilerleyeceğim ya. Araba cover yapar. Kalkanları falan kullanır. Bir şekilde yaşamaya çalışırım. Bir dakika. Şu mantarda adam var mı ya? Ondan korkuyorum şu an ama gözükmüyor, bilmiyorum.
Aa var var. Mantar sıkıyor şu an bana. Oy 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 oy. Bir dakika, biz direkt safe zone oynasak nasıl olur abi? Şurada ben direkt safe'teyim bu arada. Aha arkam geldi. Lan dur. Aga hiç hoş değil. Çok kötü kaldım. Vallahi çok kötü kaldım. Şu an mantar bana bir problem yaratacak çünkü. Şurada var bir tane. Aha bomba geldi. Oy. Öldük. Burada yaşayamam ya. Burada cidden yaşayamam abi. Deneyeceğiz artık biraz da. Şu canımı bir basayım. Öne birazcık bomba yığacağım abi. 5 tane bombam var. Hepsini kullanacağım. Gördüm adamları. Şöyle bir atalım hepsini abi. Onlar da bana mı atıyor? Tut bakayım şu bombaları kanka. Tamam. Abi bir salar mısın kardeşim? Şunları da tut. Arka var. Ya öldük. Smoke'ları da kullanayım da. Yani bilmiyorum. Açamayabilirim smoke'ları. Deniyorum tabii ki. Hayır, hayır. Öldük ya. Burada yaşayamayız. Yattım. Arka vurdu değil mi? Aynen. Yok. Aa oyundan attı. Saçmalık. Arkadaşlar 4. olmuşuz ve 23 puan almışız. İyi ya. Zor oyundu yani. Bilmiyorum. Döndüremeyebilirim değil. Döndüremezdim zaten direkt. Smoke'lar bitti. Kalkan da direkt kırılıyor zaten. Dayanamadık abi. Aa adam geliyor lan bir saniye. O bot mu? Gerçek oyuncu değildir ya o büyük ihtimalle değil mi? Aynen. Okey okey, botçuk. Botçuk. Güzel. Ayak sesi var. Lan adam mı var? Gerçek oyuncu mu bot mu? Direkt evin içinde duydum abi. Evet. Bir saniye. Vallahi direkt böyle oynadım ama bot mu acaba? Gerçek oyuncuysa bana sıkıntı yaratabilir. Aa burada botmuş, okey. Güzel. Gerçek oyuncuya böyle rushlanmazdı bu arada ya. Ölebilirdik yani. Tamam güzel. Ayak sesi var. Lan. Ödümü kopardım bot ya. Bu ne oğlum? Ne kadar çok bot denk geldi bu oyun. Oha. 3 tane bot vurduk. Oo bayağı kastı. Bir saniye. Nerede adam var lan? Evler dolu abi. Evlerde adam gördüm direkt. Okey. Sıkıntı yok. Abi şöyle şu kayada oynayacağım ya. Etrafı iyice kontrol edip bu kayadan oynamaya çalışacağım. Pek güzel bir yer bulamadım gidecek ya. En güzel burası gibi. Sağ evdeki adam üstüme binmezse eğer hiçbir problem yok yani. Ama evdekiler de hala evde. Bizle uğraşmıyorlar. Aynen. Güzel. Aha. Üst ev fight'e girdi. Okey. Oradan bir şey alabilir miyim ki ya? Yok. Oraya hiç açım yok. Neyse problem değil. Takılalım gene burada da. Şu evlerde gördüm birini. Şurada var abi direkt. Aha bir dakika.
Ah be. Bak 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 nasıl hemen sprey atıyor. Ben şimdi... Aha üst geldi galiba. Üstten adam mı bakıyor bana? Bir dakika. Tam şurada adam vardı. Evet evet. Oradaki adamı gördüm. Sağ gelmez inşallah ya. Direkt şurada var bir tane. Ve beni kesiyor abi adam. HS'li. Baygın çok güzel. Ah be, killini alamıyorum. Aha sağdan bir AVM sıktı biri. Bu adamın indiremiyoruz. Benim vurduğum adam Red Star mıydı? Killimi çalmış olabilir şu an çünkü. Aa gördüm. Sağdakini de gördüm. Yapma kanka be. Helal olsun. 22 puan taç 1. Abi iyi vurdu lan çocuk. Bir şey diyemem yani, helal olsun. Abi önde bir araba var da o ne alaka ya? Çok mantıksız bir şekilde duruyor yani yolda. Ben şu ön evi alacağım bu arada. Boşsa mı? Aynen boş, tamam. Burada bir safe geçirelim, zaten alan kapanmak üzere. Abi bir dakika, o ne? Ha tamam, arabanın üstü süsmüş oğlum o. Bir an adam var sandım orada. Alan kapanmak üzere, bir bekleyelim yeni alanı. Abi yeni safe zone attı, şöyle bir tık sollu attı. Biz direkt şu kısımlardan oynarız. Aha önden sıkıyor abi direkt. Burada bir durabilir miyiz acaba? Nasıl bir yer bir bakalım öncelikle de. Ona göre hamle yapacağım. Evler dolu direkt galiba. Sağdakini gördüm, bayağı açıktı adam. Drop'un orada abi direkt. İki kişi var. Direkt sprey atsam sanki daha iyi. Lan bana baktı direkt. Abi saçmalığa bak, tam sprey atacaktım. Oha. Direkt buraya bakıyorlar abi. Direkt burayı kesiyor adamlar. Yedi bir tane. Tamam. Biri şurada. Ay. Sniper'dan tek yiyoruz şu an. Dur. Birazcık canımız dolsun. Oğlum adam beni nasıl gördü ya? Görmeseydi çok rahat vurabilirdik var ya yere yatıp ikisini de. Yeni safe zone'u attı bu arada. Şuradaki evler de safe'ten çıktı. Biz nereye oynayacağız ki? Şöyle şu taraflara falan zor ya. Şurada bir evler var ya. Evlerin üstü şurası güzel oluyor da. Şuraya falan da oynayabilirim. Bir bakalım ya duruma göre. Daha 1,5 dakikam var. Biraz daha bekleyebilirim. Burada var. 7. Hadi be. Çok yedi var ya, canı bir ha. Aa, bunun arkadaşı sağda lan. Sağa doğru koşuyor arkadaşı. Dur bir dakika, birazcık ben de sağa gideyim. Oradan bir açı bulamaz mıyız? Gördüm direkt abi adamı. Burada. Ay çok temiz sprey. Onu indirdik. Diğeri arkadaşına nasıl oynayacak acaba? Geçmesi zor baya. 57 saniye var gazın gelmesine. Şurada. Neyse dur, ona bakmayalım. Şunun bir killini almam lazım öncelikle. Ağaçta direkt.
Güzel. Bir tane yerdeydi. Hadi be. Kill'i almam lazım. Ama alamıyorum. Abi. Bir daha bak. 7 headshot'ı. Abi 27 saniye var. Adam canını basacak. Arkadaşını tutamaz inşallah ya. Vallahi tutarsa üzülürüm vallahi. Ama tutamaması lazım abi. Hah, geldi kill. Güzel. Şimdi 15 saniye var. Bizim ilerlememiz gerekiyor abi. Nasıl yapacağımızı pek bilmiyorum. Adam hala orada. Bir dakika. Bak bir daha. Ya gene headshot attım, ölmedi ya. Neyse. Artık hamle yapmam lazım abi. Abi adam direkt arkamda bana sıkıyor. Okey. Oğlum ben var ya şuralarda safe'teyim de. Evler falan sıkıntı yaratır ya. Burada duramayız. Evet. Direkt şu ileri tarafa oynayayım diyeceğim. Orada da adamlar var. Oy. Dur şurada duracağım direkt. Aynen. Burada duralım. 6x'imi de bir takayım. Adam pencerede direkt. Headshot'ı yedi. Güzel. Arkada da var. Bu onun arkadaşı değildir herhalde. AVM varmış yalnız bizim sıktığım adamda da. Allah yedik. Bir dakika ben şuraya bir kalkan atmam lazım ya. Bir kit basalım hemen. Ay sıkıntı. O arkadan gelen bunların arkadaşıymış bu arada. Çok enteresan. Vallahi çok enteresan. Sen de enerji basalım. Aa ben safe'teyim. Bu adamlar çıkmak zorunda. Güzel. Ama onlarda AVM var işte. Onlara piklemem biraz zor. Bir de şu üsttekiler ne yaptı acaba? İnşallah bize oynamamışlardır ya. Bir tık sağa gittilerse işim kolay ama üzerime oynadılarsa ölme ihtimalim bayağı bir yüksek. Abi adamlar direkt burayı kesiyor ya. 55 saniyeleri var. Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Hiç bakmayacağım şu an. Diğer evler de bu arada çıkmak zorunda. Herkes hamle yapacak şimdi. Abi yeleğin de var ya, 30 canı kalmış derken aha, direkt sağımda var ya adam, direkt şurada ya. Neyse. Sıkıntı yok. Bizim öncelikle şurayı halletmemiz lazım. Bunların 30 saniyesi kaldı sadece. Şu öndekiler de sıkıntı ya. İnşallah buraya gelmezler. Aa bak şurada da açıkta biri var. Direkt şurada adam var. Bir dakika. Baygın. Yapma bunu. Kafam nasıl gözüküyor abi oradan? Kalkanın oradan sıkıyorum ya. Gerçekten kalkanın oradan sıkıyordum ama kafa gözüküyormuş abi. 12 puan.